Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir dizi yorumuyla sizlerle beraberiz. Bir önceki videoda, yani Cennet'in Çocukları dizisini konuştuğumuz videoda söylemiştim. Kral Kaybederse'yi de artık bu kanalda konuşacağız diye. Birazcık gecikti ama bundan sonra Salı günü yayınlanıyor. Çarşamba günü videoda beraber sizlerle konuşuyor olacağız. Hem gelecek bölümü hem de bölüm yorumunu böyle iç içe geçmiş bir şekilde konuşuyor olacağız. Zaten takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Bu hafta birazcık gecikti. Cuma'ya sarktık. Kusura bakmayın. Bölümü yakalamaya çalışıyordum. Yani sezonu izleyip bitirip yeni bölümü yakalamaya çalışıyordum. Orada birazcık bir sıkıntı oldu. Ama yakaladım, izledim ve şimdi konuşacağız. Öncelikle açılış sahnemiz olan işte Fatoş Hanım'ı Kenan Bey'in görmesi ve o şok oluş. Ardından daha sonra böyle yolcu ederken zaten orada bırakmıştık. Gidip konuşması falan derken hikaye yine oradan başladı zaten. Ben şeyde çok heyecanlandım bu arada izlerken. Fadik'in, bu arada hani ben Fadik diyorum, Fadi deniliyor, gerçek adı Fadime, şu anda bir de Fatoş deniliyor. O yüzden hani böyle bunların hepsini kullanabiliriz videoda. Fatoş Hanım'ın bu değişimini Kenan'ın göreceğinde gerçekten inanılmaz heyecanlıydı orası. Çok heyecanlandım. Nasıl olacak falan diye. Ve beklediğimiz bir tepkiyi de aldık diye düşünüyorum şahsen. Ama tabii Kenan'ı bildiğimiz için, Kenan birazcık hovarda birisi mi diyelim, daha doğru bir tabir mi? Çapkın, en doğru tabiri olsun diye düşünüyorum. Birisi olduğu için ve Fatoş'un da Kenan'a aşık olduğu için orada tabii ki ortam daha kızışacak diye tahmin ediyordum ki giderek kızışmaya başlıyor. Zaten hepimiz tahmin ediyoruzdur ki bu hikayede işte Kenan'a her zaman söylenilen, senin karşına bir kadın çıkacak ve bunca zaman ahını aldığın kadınların bedelini ödeyeceksin diye söylenilen kişinin Fadi olduğunu düşünüyorum ben. Yalnız sadece hikayede şundan rahatsızım. Şimdi hikayenin biz 30 sene sonrasında gördük ya en başında. O yüzden ondan rahatsızım. Aynı zamanda şunu da itiraf etmem gerekiyor. Kenan'ın o duruma düşmesinden de mutlu değilim. Çünkü <laughs> şimdi evet, bu adam böyle bir adam. Kimseyi düşünmüyor, bencil bir adam diyelim. Çapkın bir adam ve tabii ki asla kadınlara davranışları, yaklaşımı doğru değil. Özellikle Handan'a. Ay, Handan'ı o kadar seviyorum ki canım. Neyse. Ama yani sonuç olarak iyi bir iş adamı. Bir şekilde hallediyor yani, iş bitiren bir insan. O yüzden o duruma düşeceğini bilerek izlemek beni mutsuz ediyor diyebilirim. Tam işte Kenan Baran ve iş adamlığından bahsetmişken biliyorsunuz ki hayatımıza bir Cemal Hakver girdi ve bomba gibi bir giriş yaptı.
İnanılmaz şekilde köşeye sıkıştırdılar Kenan'ı. Ben bu kadar güçlü karakterlerin bu Uzak Şehir'de mesela Sadakat'i desteklememle aynı şey. Desteklemek derken yani sevmemle aynı şey. Bu kadar güçlü karakterlerin böyle sıkışması ya da işte sonradan kötü bir duruma düşmesi falan beni çok üzüyor. Sebebini hiç anlamıyorum. Kenan Baran'ı da o konuda seviyorum. Bence iş bitirici bir insan. Dolayısıyla evet, dediğim gibi yani çapkın bir insan. O tarafı bir kenara bırakırsak, özel hayatını bir kenara bırakırsak Kenan Baran o kadar da kötü biri mi diye düşünmüyor değilim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Merak ediyorum. En sevdiğim de kahkahası bu arada. Hani bu bölümde de şey geçti, muhabbeti geçti. Sevda'nın kocası, ismini hatırlamamam peki. Sevda yeni geldi ama ismini hatırlıyorum. Neyse işte Cemal Hakver'in damadı. Zaten o da çok hatırlamak <laughs> istemediği için galiba bana geçmemiş. Onun da dediği gibi işte bir kahkahası var, dayanamazsın falan diye. Bence ben çok seviyorum böyle ha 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 diye. <laughs> O böyle inanılmaz gülüyor ya, o yüzden bence benim çok hoşuma gidiyor. Ve bölüm boyunca bu arada hani ne zaman kahkaha atacak diye bekledim. Ta ki işleri kızıştırıp Cemal Hakver'i köşeye sıkıştırdığında böyle bir kahkaha geldi. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bu bölümde yani gerçekten Kenan'a hak vermeyen biri varsa da çıksın söylesin ben hak vermiyorum diye. Ben hak veriyorum. Bu bölümde çok cool ve çok iyi bir hareket yaptı. Yani inanılmaz iyi bir hamle yaptı diye düşünüyorum ben. Cemal Hakver zaten işte fotoğraf var şu bu falan filan diye hani bir köşeye sıkıştırdı. O hadi ortaklığı kabul ettiler. Tamam diyelim. Ondan sonra da ortaklıkta 70'e 30 gibi bir oranla iyice Kenan'ı böyle sınıra getirdi. Kenan da onun yaptığının aynısını bu arada. Aynısını ve zaten böyle bir şey gerçekleşmiş, bu geçmişinde var yani Cemal Hakver'in. Aynısını Cemal Hakver'e yaptı. Hak etti diye düşünüyorum ben. Çünkü aynı şekilde siz de onları böylelikle onların işine konmak yani bu işe konmaktır. Cemal Hakver de aynı şekilde Kenanların işine konmaya çalıştı. Şöyle bir şey var, o %70'e %30'u Kenan ters de çevirebilirdi. Ama %50 %50 eşitleyelim dedi. Bence çok makul bir hareketti diye düşünüyorum ve bence çok havalıydı. Orada Fadi'ye davranışı, o bakması, o gülmesi, o kızı orada böyle zaten heyecandan panik atak geçiriyor. Bu üstüne yükleniyor. Yani o konuda hiç utanması olmaması. Yani çiçek göndermişsin, akşam buluşalım demiş kıza. Ondan sonra da orada özellikle şey yerinde inanılmaz güldüm bu arada. O kadar komikti ki imzalar atılıyordu. İşte Cemal Hakver kabul etti tabii ki geçmişinden dolayı, o fotoğraflardan dolayı. Ardından o imza attı ve Cemal çıktı. Sonra Kenan imza atarken Sürekli, tabii ki tepesinde de Fadi bekliyor. Burada servisler çok kötü. Biz en iyisi gidelim. Kulüpte kutlayalım falan filan demesi. Orası çok komikti gerçekten ama hani akşam yemeğe gitmeyi planlayan biri olarak da hani fazla bir hareketti tabii ki. Yine de tabii ki Kenan Baran istediğini elde etti hikayenin sonunda ama bu bölümün sonunda daha doğrusu. Bir taraftan da Kenan Baran'ın ve hepimizin hayatına Cemal Hakver'in kızı girdi. Ben zaten fragmanda görünce de çok heyecanlanmıştım karakter için. Çok severim çünkü oyuncu olarak kendisini. Güzel bir giriş oldu. Babasının yanında değil. Ben bir an korktum bu arada çünkü fragmanda Fadi ile bir karşılaşmaları vardı. Oradan sevmeyeceğimiz bir karakter gelecek diye çok korktum. Ama öyle olmadı. Sevda da Kenan'la bir işbirliği içerisine girmeyi planlıyor. Hatta bir işbirliğindeler neredeyse diyebiliriz. Ama bu hikayede bence hani Sevda'yı Kenan'ın öğrenmesi çok da uzun sürmeyecek yani. Bir bölüm maksimum, hani o da maksimum önümüzdeki bölüm değil bir sonraki bölümde öğrenmiş olur diye düşünüyorum. Hatta ben bölüm sonunda işte şöyle bir hikayede bekledim ama onu göremedik tabii. Fadi'yi Sevda, yani Fadi ve Kenan'ı Sevda gördükten sonra Sevda'yı da Fadi görecek ve işte üçü her şeyi öğrenecek gibi düşünmüştüm ama orada bırakmadık. İşte Sevda'nın görmesiyle bıraktık hikayeyi. Orada da tabii yine Kenan'ın bu durumu, yani Fadi'nin annesinin, ben Fadi'nin annesi de hani hepimiz tahmin ediyoruzdur, yakın zamanda vefat edecek gibi gözüküyor. Fadi'nin annesinin bu hastalığını öğrenmesi ve bunu kullanması gerçekten inanılmaz bir adam. Ne diyebilirim? Bu konularda bir şey diyemiyorum. Ama diğer konularda seviyorum yani. O gün Fadi'nin yemek yemeye gelmeyeceğini biliyordu. Ama ne yaptı, ne etti? Sonuçta istediği sonuca ulaştı ve işte Fadi'nin orada üzülmesi, ağlamasıyla beraber böyle o Fadi'ye sarılma fırsatını da asla kaçırmadı. Ama bir taraftan da Handan'ın hamileliği, bunu söyleyememesi, Handan'a yemek Handan'ın yemek yapacağım demesine ve Kenan'ın geleceğim demesine rağmen bambaşka her şeylerle uğraşması Kenan'ın gerçekten korkunç. Handan daha önce işte hamile kaldığında da sonuçlarını biliyor ve zaten bu söylemesi zor bir şey diye düşünüyor falan. Handan'a gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü ya sen bu kadını diğeriyle evlenmiştin. Handan'ın peşinde koştu, koştu. Yani bırakmadı ve Handan'la evlendikten sonra hemen yani. O yüzden Handan'a gerçekten çok üzülüyorum. Yani bir an önce Kenan'dan kurtulsun istediğim bir kişi kendisi. Ya bir de diğer taraftan biraz çok fazla görmedik ama Fadi'nin ailesi var. Güllü ve Kaşif'in mutluluğu, yani Güllü'nün artık hayatının daha iyi olması, o korkunç babasından kurtulması falan çok iyiyken derken Kaşif'in kardeşi, işte ablası neyse o geldi.
Muhtemelen değil zaten belli etti de onu. İşte para mevzuları yüzünden, Kaşif'e kalan miras yüzünden geldi. O ortalığı bir karıştıracak diye düşünüyorum. Bu sebeple de orayı biraz daha fazla görürüz diye tahmin ediyorum. Bu bölümde çok az gördük. Fragman da geldi zaten. Fragmanda da gördüğümüz üzere Cemal Hakver bu gelen karşı saldırıya karşı tekrar bir saldırı halinde ve Kenan'ın üzerine muhtemelen bir iş yıkıyor. İşte araba çekiliyor falan, bir sürü şey görüyoruz. Bunu da bilen kişilerden birisi Fadi, birisinin de Sevda olduğunu düşünüyorum. Zaten Sevda'yla da bir işbirliği devam edecektir. Orada bir Fadi'nin sesini duyuyoruz. Hani bunu da izin vermem size yapılmasına gibi diye. Ben Cemal Hakver'in, öyle bir korku da var bence izlerken hepimizde. Cemal Hakver'in Fadi ile Kenan'ı öğrenmesi korkusu ama bence bunu bir süre öğrenmeyecek. Hatta hani bir yerden sonra Sevda'yla da Fadi'nin bir şeyini göreceğiz yani. Sevda sonuç olarak artık biliyor Kenan Baran'la Fadi'yi. O yüzden onlar böyle artık üçlü bir koalisyon haline gelecek yavaş yavaş diye tahmin ediyorum. Böyle önce çaktırmadan birbirlerini biliyorlar ama bildiklerini söylemiyorlar. Sonra da beraber diye tahmin ediyorum. Evet, yani şimdi işte hikayeye yeni yeni ısınıyoruz. O yüzden gelecek bölümlerde daha fazla konuşacağız. Daha uzun yorumlar yapacağız. Şu anda hem teknik sebeplerden inanın ki hem de hikayeye ısınmaktan dolayı çok uzun bir video değil. Ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz bölümle ilgili neler düşünüyorsunuz ve gelecek bölümde olacaklara katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Hepsini merakla okuyacağım. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımızda birçok dizinin bölüm yorumu var. Uzak Şehir, Çarpıntı, Cennetin Çocukları, Kral Kaybederse, Bahar ve bir tane daha sürpriz. Bundan hemen sonra paylaşacağız zaten. Birazdan onu konuşacağız. O da Eşref Rüya. O yüzden kanalımıza abone olursanız, bildirimleri açarsanız ve yorumlarımızı bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Diğer dizilerde, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.